Bu parçadan sözü edilen eserle ilgili olarak aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz? Arkadaşlar, flash bakış tekniği dediğimiz şıkları hızlıca okuyup hemen metne yönelme tekniğini yine burada uygulayabiliriz. Ama şıkların böyle çok kısa şıklar olmadığını görüyoruz arkadaşlar. O zaman parçada önemli olduğunu düşündüğümüz yerlerin altını çizerek yine şıklardan eleme yöntemine giderek anlatılmayan konuyu bulmamız mümkün. Kara Kitap yayımlandığı günden bugüne tartışması bitmemiş bir Orhan Pamuk romanı. Kara Kitap'ta okuyucular o zamana kadar görülmemiş bir roman biçimi ve biçimiyle karşı karşıya kalmıştı. Edebiyatımızın seyrinde önemli bir kırılma olduğu gibi bu roman, aynı zamanda daha sonra Nobel Edebiyat Ödülünü alacak olan Orhan Pamuk'un roman anlayışındaki kırılmanın en büyük habercisiydi diyor. Pamuk'un dünya edebiyatında kendine farklı bir yer edinmesinin en önemli nedeni ayrıca Kara Kitap'tır. Farklı bir üslupla kaleme alındığına, yine o zamana kadar görülmemiş bir roman biçimi yani üslubu ve biçimiyle karşı karşıya kalmıştı şeklinde ulaşabiliyorum arkadaşlar. Yazınımızın akışında önemli bir yeri olduğuna, edebiyatımızın seyrinde önemli bir kırılma noktası olduğundan bahsetmişti, yine doğru. Yazarına içeriğiyle ödül kazandırdığına. Şimdi genel anlamda baktığımız zaman ödülü bu eserle kazanıp kazanmadığı ile ilgili net bir bilgi göremiyoruz sevgili arkadaşlarım. Hakkındaki tartışmaların devam ettiğine, yayımlandığı günden bugüne tartışması bitmemiş şeklinde yine doğru cevabı şıkkı görebiliyoruz arkadaşlar. Yazarının roman anlayışındaki değişikliğin ipuçlarını verdiğine, Pamuk'un dünya edebiyatında kendine farklı bir yer edinmesinden bahsetmişti. Orhan Pamuk'un roman anlayışındaki kırılmanın da en büyük habercisiydi şeklinde bu maddeye de ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Ama yazarına içeriğiyle ödül kazandırdığına dair değil mi? Anlatılanlarla ilgili ödül kazandırdığına dair bir bilgiye ulaşamıyoruz. O zaman 16. sorumuzun doğru cevabı da bu bilgiler ışığında Ceyhan geliyor sevgili arkadaşlarım.